Herkese merhabalar. Bu videomuzda Hyper-V içerisinde Hyper-V kurulumuna bakacağız. Normalde sanal makinelerde VMware ve Hyper-V için bahsediyorum. Çünkü en çok kullandığımız sanallaştırma platformları bunlar. Sanal makine içerisinde VMware için çok küçük bir ayarla bir sanal makine içerisinde başka bir sanal makine kurabiliyoruz. Bunun teknik adı Nested Virtualization. Hyper-V'de bunu yapabileceğimiz Hyper-V üzerinde bir ayar yok. Eğer Hyper-V üzerinde bir sanal makine içerisinde sanal makine kullanmak istiyorsanız bunu yapamıyorsunuz. Örneğimizde bir Hyper-V platformu var benim Windows 10 Client'ım üzerinde ve Windows 10 Client üzerinde Hyper-V gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Peki Hyper-V içerisinde oluşturduğum bir sanal makinenin içerisine Hyper-V rolü yüklemek istediğimde ne oluyor bir beraber bakalım. Add Role and Features diyorum. Next diyorum. Next diyorum. Next diyorum ve Hyper-V rolünü seçiyorum. Add Features diyorum. Gördüğünüz gibi bana bir uyarı verdi. Hyper-V cannot be installed. The processor does not have required virtualization. İşlemcinin Hyper-V virtualization'ı desteklemediğini söylüyor. Aslında destekliyor. Çünkü ben zaten kendi on-prem bilgisayarım içerisinde Hyper-V kullanıyorum. Peki bu problemi nasıl çözeceğiz? Çok basit. Bunun için öncelikle Hyper-V makinemizin kapalı olması gerekiyor. Hyper-V makinemiz şu anda kapalı. PowerShell'i çalıştırıyorum. Host makine üzerinde PowerShell'i çalıştırıyorum. Bunu unutmayalım. Bazı arkadaşlar Hyper-V içerisinde PowerShell'i çalıştırıyor olabilir. Hayır. Bu Hyper-V'nin üzerinde çalıştığı host üzerinde yapacağız bu işlemi. Bir komutumuz var. Set VM processor vname export virtualization extension true. Bu kodu kullanıyoruz. Şuradaki vname kısmına ben sanal makinemin bilgisayar ismini değil, sanal makinenin Hyper-V üzerindeki ismini yazıyorum. Yani Hyper-V. Bu da çok karıştırılan bir şey. Bunun içerisindeki sanal makinenin ismini yazarsanız gene hata verecektir. Hyper-V üzerindeki sanal makinenin adını yazmanız gerekiyor buraya. Enter'lıyorum. Şu anda komutum düzgün çalıştı. Herhangi bir hata vermedi. Sanal makinemi tekrar başlatıyorum.
Şu anda sanal makine içerisine giriş yaptım. Ve Hyper-V rolünü tekrar kuracağım. Add Roles and Features diyorum. Next diyerek devam ediyorum. Next diyerek devam ediyorum. Ve Hyper-V rolünü seçip Add Features diyorum. Artık herhangi bir hata almadan Hyper-V kurulumuna devam edebilir ve Hyper-V sunucumu kurabilirim.